Merhabalar arkadaşlar, Android Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Geçen videomda sizlere Farming Simulator 2018'i tanıtmıştım. Bu sefer sizlere diğer videomda göstereceğim demiştim, kurulumu nasıl olur diye. O kurulumunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunu tekrar baştan kaldıralım. Evet arkadaşlar, kaldırma işlemimiz tamamlandı yazdı. Ve buradan dosya yöneticisine giriyoruz. Daha önce tanıtmıştım sizlere S dosya yöneticisi. Bilmiyorsanız sağ köşede, sağ üst köşede gösterebilirim. Tanıtım videosu vardır. Oraya tıklayarak girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, RAR dosyası var bunun. Linklerini vereceğim sizlere. RAR dosyası var. fs18 1003 SD data diyor arkadaşlar. Onun içerisindeki klasörü şey yapıyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz. Yol seç diyoruz arkadaşlar. Yol SD kartının üzerine tıkladığımızda mesela şu boş alana SD kartını okla gösteriyorum şu an. SD kartının üzerine tıkladığımızda Android'e gireceğiz oradan. Şu şekilde Android'e tıklayacağız arkadaşlar. Oradan OBB dosyası var. OBB dosyasını bulup oraya tamama tıklıyoruz. Ama bundan önce Farming Simulator oyunumuzu yükle diyoruz. Yükle. Yükle diyoruz arkadaşlar. Yüklendikten sonra, şu an yüklemiyor, kusura bakmayın. Yükledikten sonra bitti var arkadaşlar. Aç demiyoruz. Bittiye basıyoruz. Şu iptalin bulunduğu bölümde ve bitti diyoruz arkadaşlar. Bunu çıkartıyoruz. Yol seç kısmından aynı gösterdiğim gibi SD kart Android'e giriyoruz. OBB yapıyoruz. Yani OBB klasörünü seçiyoruz. Şu yolu tekrar size bir göstereyim. Dahile depolamaya giriyoruz. Android diyoruz arkadaşlar. Zaten direktmen Android karşınıza çıkacak. Bu menü karşınıza çıkacak. Buradan Android'i bulup Android'e tıklayıp OBB dosyasını bulup içerisine atmanız yeterlidir. Tamam deyip tamam diyoruz. Gördüğünüz üzere çıkartılıyor diyor. Çıkartılana kadar biraz dinlenelim.
Linklerini vereceğim arkadaşlar. İndirme mesela APK ve data uygulamasının linklerini vereceğim sizlere. Kolaylık olsun diye. Bizim amacımız da arkadaşlar sizlere yardımcı olmak. Fakat Samsung'lara root atma biraz çabalıyorum ama arkadaşlar yani Odin ile var. Sadece PC ile atılıyor. İsterseniz onunla nasıl video çek yani pardon. Onunla nasıl root atılır onun videosunu çekip sizlere gönderebilirim. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu an şey oldu. Açıldı. Yani açılmadı da attık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yükle diyoruz. Yüklemiyor ama. İşte böyle arkadaşlar. Sonra tekrar oyunumuza girip aç, aç tuşuna basıyoruz. Açıldıktan sonra zaten arkadaşlar kendiliğinden normalde hileli sürümü yükleniyor. Hileli sürümü ise arkadaşlar biraz internet ister arkadaşlar. Download var. Sadece APK'yı indirirsiniz. Tıklar oyuna girirsiniz. İnternet üzerinden yüklemek ister oyun uygulama içerisinde. Arkadaşlar videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük videolarımız bitmiştir arkadaşlar. Sağ üst köşedeki ve sol üst köşedeki videolarımızı izleyebilirsiniz. Alttan da alttaki yuvarlak içerisindeki logonun üzerine tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın. Teşekkürler tekrar.